Muswell Hill katili olarak bilinen İskoç seri katil Dennis Nilsen 1978'den itibaren Londra'da yaşarken bir düzineden fazla kurbanı öldürdü. Şubat 1983'te Michael Catron adında bir tesisatçı, Kuzey Londra'daki bir apartman olan 23 Cranley Gardens'a çağrıldı. Sakinler bir süredir tıkalı kanalizasyonlardan şikayet ediyorlardı ve Catron sorunu çözmek için oradaydı. İnsan kalıntıları bulmayı hiç beklemiyordu. Catron, binanın yan tarafında bir drenaj kapağı açtıktan sonra tıkanıklığı çıkarmaya başladı. Ancak tipik saç veya peçete karmaşasını görmek yerine ete benzer bir madde ve küçük kırık kemikler keşfetti. Binanın sakinlerinden biri olan Dennis Nilsen, "Bana öyle geliyor ki biri Kentucky Fried Chicken'ı yıkıyor" dedi. Ancak Catron bunun rahatsız edici derecede insani göründüğünü düşündü. Anlaşıldığı üzere haklıydı. Ve bu korkunç karmaşanın arkasındaki suçlu Nilsen'den başkası değildi. 1978'den 1983'e kadar Dennis Nilsen en az 12 genç erkek ve çocuğu öldürdü ve cesetlerini ağza alınmayacak şeyler yaptı. Zaten korkunç olan bir davayı daha da kötüleştirmek için İskoç seri katil cinayetlerini mide bulandırıcı ayrıntılarla anlatan bir dizi tüyler ürpertici ses kaseti bıraktı. 23 Kasım 1945'te İskoçya'nın Fraserburgh kentinde doğan Dennis Nilsen biraz zor bir çocukluk geçirdi. Ailesinin sorunlu bir evliliği vardı ve çok sevdiği büyük babasının ölümüyle harap oldu. Nilsen ayrıca eşcinsel olduğunu erken fark etti ve cinselliğinden çok rahatsızdı. 16 yaşında orduya katılmaya karar verdi ve burada aşçı ve kasap olarak çalıştı. 1972'de ayrıldıktan sonra polis memuru olarak çalışmaya başladı. Uzun süre polis olmasa da cesetlere ve otopsilere karşı ürkütücü bir hayranlık geliştirecek kadar uzun süre görevdeydi. Nilsen daha sonra işe alım görüşmecisi olmaya devam etti ve aynı zamanda başka bir adamın yanına taşındı. 2 yıl boyunca devam eden bir düzenleme. Adam daha sonra ikisinin cinsel bir ilişki paylaştığını inkar etse de 1977'deki ayrılışının Nilsen için yıkıcı olduğu açıktı. Aktif olarak cinsel karşılaşmalar aramaya başladı. Ancak her yeni partnerden ayrıldığında kendini yalnız hissetti. Bu yüzden Nilsen adamları öldürmeye karar verdi. Yapıldıktan sonra eylemleri konusunda çelişkili hissettiğini iddia etti.
Dennis Nilsen'ın ilk kurbanı 1978 yılbaşı gecesinden bir gün önce bir barda tanıştığı 14 yaşında bir çocuktu. Çocuk Nilsen'e gece için alkol sağlayacağına söz verdikten sonra dairesine kadar eşlik etti. Sonunda genç onunla içtikten sonra uykuya daldı. Uyanırsa genç çocuğun onu terk edeceğinden korkan Nilsen onu bir kravatla boğdu. Sonra genci yıkadı ve yatağa götürdü. Bedenini kullandı, sonra yanında uyuyakaldı. Sonunda Nilsen çocuğun cesedini dairesinin döşeme tahtalarının altına sakladı. Nilsen nihayet onu arka bahçeye gömene kadar birkaç ay orada kalacaktı. Bu arada Nilsen yeni kurbanlar aramaya devam etti. Nilsen saklamak istemediği vücut parçalarını atmak için arka bahçesinde rutin olarak küçük şenlik ateşleri yakar, kaçınılmaz kokuyu gizlemek için gizlice insan organları ve iç organları alevlere lastik parçalarıyla birlikte eklerdi. Yanmayan vücut parçaları ateş çukurunun yanına gömüldü. Ancak bu bertaraf yöntemleri bir sonraki dairesinde işe yaramayacaktı. Ne yazık ki Nilsen için 1981'de ev sahibi dairesini yenilemeye karar verdi ve yeni bir yere taşınmak zorunda kaldı. Yeni evi Nilsen'in vücut parçalarını gizlice yakması için yeterli açık alana sahip olmadığından bertaraf yöntemlerinde biraz daha yaratıcı olmak zorunda kaldı. Etin ya bozulacağını ya da bulunamayacak kadar kanalizasyona batacağını varsayan Nilsen, insan kalıntılarını tuvalete atmaya başladı. Ancak binanın sıhhi tesisatı eskiydi ve insanları bertaraf etme görevine tam olarak uygun değildi. Sonunda o kadar çoğaldı ki diğer sakinler de bunu fark etti ve tesisatçıyı çağırdı. Apartmanın borularının kapsamlı bir incelemesinin ardından insan kalıntıları Nilsen'in dairesine kadar kolayca takip edildi. Odaya ayak bastığında polis hemen çürüyen et ve çürüme aromasını fark etti. Ona cesedin geri kalanının nerede olduğunu sorduklarında Nilsen sakince onlara gardırobunda sakladığı ceset parçalarının çöp torbasını gösterdi. Daha ileri bir arama, Dennis Nilsen'in dairesinin her yerinde saklanmış ceset parçaları olduğunu ortaya çıkardı ve bu da onu birkaç cinayet davasında şüpheye yer bırakmayacak şekilde dahil etti. 12 ila 15 cinayet işlediğini itiraf etmesine rağmen tam sayıyı hatırlayamadığını iddia etti. Resmi olarak 6 cinayet ve 2 cinayete teşebbüsle suçlandı. 1983'te tüm suçlamalardan suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Zamanının çoğunu kitapları Braille alfabesine çevirerek geçirdi. Nilsen işlediği suçlardan pişmanlık duymadığını ve özgür olma arzusunu dile getirmedi.
1990'ların başında Dennis Nilsen, Amerikalı seri katil Jeffrey Dahmer'in tutuklanması hakkında yorum yaptığında daha fazla ün kazandı. Çünkü aynı zamanda genç erkekleri ve erkekleri de avladı. Ancak Dahmer kısa süre sonra o kadar kötü bir üne kavuştu ki Nilsen, Dahmer'dan çok önce tutuklanmış olmasına rağmen sonunda İngiliz Jeffrey Dahmer unvanını kazandı. Bir noktada Nilsen hapisteyken cinayetlerini grafik ayrıntılarıyla anlatan bir dizi tüyler ürpertici ses kaseti kaydetti. Bu ses kasetleri 18 Ağustos 2021'de yayınlanan Memories of a Murderer: The Nilsen Tapes adlı yeni bir Netflix belgeselinde incelendi. 2018'de Dennis Nilsen yırtılmış bir abdominal aort anevrizması geçirdikten sonra 72 yaşında hapishanede öldü. Son anlarını hapishane hücresinde kendi pisliği içinde yatarak geçirdi ve bildirildiğine göre dayanılmaz bir acı içindeydi. Ve ben ZEYG. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.